Acaba ne konuştular bakalım. Ve İYİ Parti'nin hür ve müstakil siyaset açıklaması sonrasında acaba CHP ne yapacak? CHP PM üyesi Ali Haydar Fırat'la konuşacağız. Ali Haydar, tabii öncelikle hayırlı olsun diyelim. Sen PM üyesi olmadan önce bize konuk olmuştun. Çok hareketli bir kongre süreci geçirildi. CHP'de yönetim değişti. Yeniden yayınımızdasın, aramızdasın. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun ama o politik yol genel yayın yönetmenini kaldırabilirsek çünkü onu taktım.
Kaldıralım.
Evet.
Kaldıralım. PM üyesi yazalım. Ufuk şimdi onu halletsin. Ben o sırada şunu sorayım. Özgür Özel'le Kemal Kılıçdaroğlu ne konuştu? Eski genel başkanı neden ziyarete gitti Özgür Özel? Gazete Pencere şöyle bir şey yazmış. Kemal Kılıçdaroğlu İYİ Parti ile yürütülen bu sürecin başarısız yürütüldüğünü düşünmüş. Biraz yeni yönetime kızmış. Bu kadar göz önünde olması bunun yanlış oldu. Biraz daha arka kapı diplomasisiyle bu işin kotarılması gerekiyordu. Seçimlerde bunun olumsuz etkisi olacak demiş. Doğru mu, ne konuştular?
Bu tür görüşmelerde genelde şey denir ya, görüşme son derece samimi ve sıcak bir ortamda gerçekleşti. Şunu söyleyeyim, yani o çerçevede bir tırnak içinde uyarı ya da eski genel başkanın yeni genel başkanımıza yönelik olarak herhangi bir eleştirisi olmamış. Onu söyleyebilirim net bir biçimde. Yani bunu bilerek konuşma, yani genel çerçeveyi paylaştık, konuştuk. Orada bir dış ziyaretler konuşuldu. Biliyorsunuz bugün Genel Başkanımız Özgür Bey Almanya'ya gitti. SPD'nin kongresi var. Orada konuşma yapacak. Muhtemelen orada İspanya Başbakanı var. Onunla da bir görüşme yapılacak. Orada Gazze meselesini de dile getirecek. Bununla ilgili bir görüş alışverişi, sonra Saraybosna ziyareti bununla ilgili konuşulmuş. Elbette ki bu diğer görüşmelerde Sayın Kılıçdaroğlu da bu görüşmeleri hani izlediğini, çalışmalar iyi gittiğini söylemiş. Onun dışında da herhangi bir söylendiği ya da ifade edildiği gibi ya da birilerinin sızdırdığı ya da genel çerçevesini çizmeye çalıştığı gibi böyle bir uyarı, efendim işte yok partide çift başlılık, bu tür meseleler hem siyasi nezakete uymaz hem de Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir şey söylememiş. Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Özgür Özel de böyle bir diyalog içerisinde olmamıştır.
Peki o zaman neden görüşmüşler? Ben onu anlayamadım.
Şöyle, yani zaten yeni bir büro açmıştı Sayın Kılıçdaroğlu. Bir oraya bir ziyaret. Yani eski genel başkanlar, yeni genel başkanlar hep görüşürler. Bu ilk defa olan bir şey değil. Zaman zaman bu yansır. Elbette ki sıcak bir gündem. Yani kurultay yeni bitmiş. Herkes muazzam bir karşıtlık ya da bir kavga ya da böyle bir gerilim ortamı olduğunu düşünüyor. Böyle bir şey olmadığını aslında söyleyebiliriz. Yani kurultay meselesi geride kaldı artık. Yeni genel başkanımız var, yeni bir parti yönetimi var. O parti yönetimi yoluna devam ediyoruz. Öncesinde de Sayın Kılıçdaroğlu'na gitti. Şundan dolayı bir hem hayırlı olsun hem de ne oluyor ne bitiyor bir genel olarak onunla paylaşmak. Onun haricinde hani bir öneri bir şey varsa Onu dinlemek. Yani onun dışında da
Öneri işte. Ya bu şöyle mi? Buna tabii kimse evet demez belki ama böyle bir gelenek vardır. Eski genel başkanlara da sorulur. Sorulur. Var mı bize önermek istediğiniz bir isim diye. Hani belediye başkanı olsun diye nezaketen sorulur ya.
yani isim bazında sorulmaz da, yani isim bazında çok Sayın Kılıçdaroğlu da nezaketli bir insandır.
Onlar.
O da bir isim önermez. Zaten isim bazında konuşmak doğru değildir. Genel ilke çerçevesinde, prensip çerçevesinde konuşulur. Zaten Kemal Bey biliyorsunuz çok konuşan bir insan olmadığı için, daha çok dinleyen bir insan olduğu için bugüne kadar hani bildiğimiz, tanıdığımız Sayın Kılıçdaroğlu. O çerçevede de Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel kendisine var olan bugüne kadar bir aylık süreç içerisinde yapılanları, yani biraz da hani emin olun, rahat olun, parti emin ellerde, hani kaygılanmayın, herhangi bir şeyiniz varsa da söyleyin. Sayın Genel Başkan da Sayın Kılıçdaroğlu da herhangi bir problemin olmadığını, kendisini izlediğini, çok hareketli ve çok hızlı bir sürecin geliştiğini gördüğünü, başarılar dilediğini ifade etmiş. Ama onun dışında birilerinin sızdırdığı ya da belli bir biçimde çerçevesini kurduğu tarzda bir herhangi bir tartışma ya da herhangi bir öneri ya da herhangi bir uyarı olmamış. O zaten siyasi nezakete de uymaz.
Peki Meral Akşener Trabzon'da. Az önce o da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bu hür ve müstakil siyaset, yani CHP ile işbirliği sorusu sorulunca diyor ki Genel İdare Kurulu'ndan çıkan kararla ilgili arkadaşlarımız kendi aralarında istişare ederek birbirlerini ikna etmeye çalışarak bir karar aldılar. Ben evet ya da hayır yönünde hiçbir imada bile bulunmadım. Yani ben bir şey söylemedim. Bu GİK'ten bu karar çıktı. Neyse o diyor Meral Akşener. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun? Yani İYİ Parti'den tamamen bütün kapılar kapatıldı mı? Yoksa belki bilmiyorum durum değişir, hava değişir, başka bir karar çıkabilir mi? Yoksa CHP hiç artık ipsiz mi hesap yapmaya başlaması lazım?
Ya bizim açımızdan tabii ki nitelik, yani alınan karar önemli. Sayın Genel Başkanımız gittiğinde şunu söylemişti Nevşin Hocam. Mevcut GİK kararını gözden geçirir misiniz? Onlar da nezaketen bu kararı gözden geçirdiler ve kararda bir değişiklik yapmadılar. Dolayısıyla bizim açımızdan o sayfa kapanmıştır. Yani şu demek değildir, elbette yerelde bir takım işbirlikleri, bir takım modeller uygulanabilir. O tamamen artık il başkanlarının, ilçe başkanlarının kendi içerisinde yapacakları bir takım görüşmelerle ilgili bir şey. Ama hani artık İYİ Parti net bir biçimde kararını verdi. Bizim o kararı zorlamak gibi bir derdimiz yok. Artık böyle bir çaba içinde olmamız da bizim kendi kurumsal kimliğimize de zarar verir. Bizim seçmen anlayışımıza, davranışımıza da zarar verir. Bu saatten sonra bizim için o tartışma kapanmıştır artık. Bu saatten sonra önümüze bakmak zorundayız. 100 yıldır tek başımıza seçime giriyoruz. 100 yıl, yani bundan sonra da tek başımıza seçime girecek güce ve o imkanlara sahibiz. İşbirliği olsaydı elbette iyi olabilirdi. Hiç tartışmasız. Ama artık bu işbirliğinin İYİ Parti, biz tek başımıza hür ve müstakil gireceğiz.
Bunu zorlamayacağız. Ya bu saatten sonra artık bunun üzerine konuşmayacağız, bunun üzerine tartışmayacağız. İYİ Parti açısından da bizim açımızdan da İYİ Parti bizim saygı duyduğumuz, öncesinde işbirliği yaptığımız bir partidir. O çerçevede kalacaktır. Ama dediğim gibi bu saatten sonra biz İYİ Parti'nin kararını herhangi bir biçimde tartışmayacağız, eleştirmeyeceğiz. Genel Başkanımız çok net bir biçimde söyledi. Verecekleri karar başımızın üstündedir. O karara saygı duyacağız. Yolumuza öyle devam edeceğiz.
Peki ya HEDEP? HEDEP eş genel başkanları da basınla buluştu. Benim orada edindiğim intiba, yani özellikle batıdaki büyük kentlerde işbirliğine de açık oldukları yönünde. Yani onlar tam kapıyı kapatmıyor ama biraz tanınmak istiyorlar. Biraz yani HDP'nin mesele ettiği konularla ilgili kayyumdur, şudur, budur, CHP'nin biraz daha yüksek sesle itiraz etmesini, belki HDP destek vermesini istiyorlar. Ne yapar CHP bu durumda?
Şunu söyleyeyim, yani elbette bu konu hiç konuşulmadı, onu söyleyeyim. Mesela İYİ Parti meselesini biz parti meclisinde konuştuk, tartıştık bütün boyutlarıyla ve genel başkanımız oraya gitmesini hepimiz destekledik. Ama HEDEP konusunda şu ana kadar herhangi bir görüş alışverişi olmadı. Ben kişisel görüşümü burada paylaşayım, o da şudur. Birincisi HEDEP sadece CHP ile değil, AK Parti'de dahil diğer bütün partilere görüşebileceğini söyledi. O yüzden herkese şu anda eşit mesafedeki bir konumlanma içerisinde. Şunun farkındayız Nevşin Hocam. Yani Erdoğan hep seçim öncesi iki tane düşman yaratıyor.
Rica ederim. Evet, HEDEP meselesini parti meclisinde hiç konuşmadık dediniz.
Yani Erdoğan, evet, yani biz şunu biliyoruz. Yani Erdoğan her seçim öncesi bir iç düşman, bir dış düşman yaratıyor. Bu sefer dış düşman Sisi değil, Yunanistan'da değil. Çok yüksek ihtimalle Netanyahu olacak. Ama şunu konuşmayacak. Orada bir riyakarlıkları var. Mesela Hayfa Limanı'na 350'nin üzerinde gemi gitmiş. Bunu konuşmayacaklar. Dönecekler. Hatırlarsanız geçmiş yerel seçimde Sisi'ye mi oy vereceksiniz, Binali'ye mi oy vereceksiniz? Belediye başkan adayımız ve aynı zamanda belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Sisi'ye benzetmişti. Bu sefer de Netanyahu'yu kullanacak. İçeride bence HDP'yi yine düşmanlaştıracak. HDP üzerinden bize yeni bir biçimde saldıracak. Şunu söyleyelim, yeni yönetim olarak bu konuda çok açık ve net olacağız, şeffaf olacağız. Kiminle ittifak yapıyorsak, nerede ittifak yapıyorsak, niçin ittifak yapıyorsak bunu herkesle paylaşacağız. Bizim açımızdan HDP diğer partiler gibi Türkiye'nin yasal bir partisidir. Onu kriminalize etmeye, onu dışlamaya, o seçmeni ötekileştirmeye asla çalışmayacağız. O yüzden bir ittifak yaparsak bu herkesin bilgisi dahilinde olacaktır. Ve biz neden ittifak yapacağımızı çok net bir şekilde anlatacağız. Ayrıca biz genel başkanımız da söyledi, partimizin bütün yetkili kurullarında çok net bir biçimde biz bu kayyum anlayışına karşıyız. Yani Sadece HDP'nin belediye başkanlarına ya ve de terör gerekçesiyle üstelik hukuka uygun olmayan, tamamen İçişleri Bakanı keyfi iradeleriyle yapılmış olan ve demokrasiyle hiçbir şekilde yasayla, hukukla bağdaşmayan bu sürece karşıyız. Yani şöyle düşünün mesela geçenlerde iki tane belediye iade edildi. Bu zamana kadar neden iade edilmedi mesela? Niye yapılmadı?
O zaman siz Numan Kurtulmuş HDP'i de ziyaret etti.
Şimdi mesela
Hoş Numan Kurtulmuş yani sonuçta meclis başkanı sıfatıyla yapıyorum ben bu ziyaretleri. Bu dönemde gruplar arasında daha fazla iletişim olsun istiyoruz falan diyor ama siz bu Numan Kurtulmuş'un ziyaretlerini de bir tür pazarlık ziyareti olarak mı görüyorsunuz?
sadece o değil, başka bir takım görüşmelerin olduğunda haberimiz var. Özellikle İstanbul'da HDP'nin aday çıkarması konusunda arka kapıda çok yoğun bir diplomasi var. Yani Antalya ve Mersin'de de HDP'nin ve bunun kayyum meselesinde pazarlık konusu yapıldığının iktidar tarafından, yani işte şimdi korkunç olan şey şu, yani iktidar hukuku bir sopa olarak kullanıyor. Yani insanların demokratik bir biçimde bir iradeyle seçtikleri belediye başkanlarına diyor ki senin suçun olup olmadığına ben bakmayacağım, şuna bakacağım. Senin yaptığın seçim CHP yarar mı yaramaz mı? Eğer CHP yarıyorsa ben sana kayyum atarım. Ya da Demirtaş'ı bırakmam. Bunun üzerinden bir hesap kitap yapıyor. Şimdi bu rezillik, yani bu siyaset değil. Yani bunun dünyada hiçbir yerinde siyasete ilgisi yok, alakası yok. Bu pazarlıkların yapıldığını biliyoruz. Yani HDP'nin buna ne kadar izin vereceği, ne kadar vermeyeceğini biliyoruz. Ama biz demokratik bir çerçevede bizim tavrımız nettir. Biz kayyum atamalarına karşıyız. Yani Antalya Serik'te belediye başkanı diyor ki ben 500 bin lira rüşvet verdim. Her türlü yolsuzluğu yapıyorsunuz. En ufak bir inceleme yok, en ufak bir araştırma yok. Muhalefetin belediye başkanlarının hemen hemen her belediyenin bir katı, bizim bütün belediyelerimizin bir katı müfettişlere ayrılmıştır. İktidar bütün müfettişlerini oraya yollamıştır. İncelemeler yapıyorlar. Ama şu ne hikmetse mesela CHP'li belediyede kayyum atandı. İktidarın hiçbir belediyesine kayyum atanmıyor. Ne yolsuzluktan dolayı ne başka bir şeyden dolayı, sadece hani hukukun araçsallaştırıldığı ya da hukukun muhalefete karşı bir sopa olarak kullanıldığı bir süreç. Bu süreci de şu anda net bir biçimde kullanıyorlar. Diyorlar ki eğer siz aday çıkarırsanız biz size kayyum atamayacağız.
Peki mesela eğer HDP bu durumda iki isim konuşuluyor ya, Başak Demirtaş, Ahmet Türk dendi.
Dolayısıyla
Hani böyle daha düşük profil tırnak içerisinde adayı Ahmet Türk olur ama HDP Başak Demirtaş'ı çıkarırsa İstanbul'da iddialı hale gelir. Yani daha doğrusu CHP'ye kaybettirebilecek bir hale gelir yorumları yapılıyor. Başak Demirtaş aday olursa ne olur?
ya şunu söyleyelim, hani birincisi nezaketen hiçbir partinin hiçbir adayına karşı bir şey söyleyemeyiz. Yani o onların tercihidir. Ama şunu söyleyeyim, yani İstanbul halkı da ne olduk ne bittiğini çok farkında. Yani Sayın İmamoğlu'nun orada partiler üstü bir konumu var. Bütün partilere çok ciddi bir biçimde eşit yaklaştı. Orada da aynı şekilde Mansur Başkan da öyle. Ve ciddi bir oy potansiyelleri var ve dikkat edin, aday bulmakta zorluk çekiyor. Mesela iktidar Yani çok az bir süre kalmış olmasına rağmen ne İstanbul'da ne Ankara'da aday bulamıyor. Çünkü yaptığı bütün anketlerde inanılmaz bir fark ortaya çıkıyor. O farkı kapatacak herhangi bir şey de bulamıyor. Yani bütün bakanlarıyla Ekrem İmamoğlu'na inanılmaz bir biçimde saldırdılar 5 yıl boyunca. Bütün bakanlarıyla, bütün bürokratlarıyla. İhale vermediler, daha doğrusu özür dilerim, şey vermediler, hani kaynak vermediler. Kamu bankalarından bir kuruş kredi kullandırmadılar. Çete reislerinin 700 milyon kredi kullandığı bir ülkede İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığına, yani bir kamu kurumuna bir kuruş kredi verilmedi. Aynı şekilde Ankara'da, aynı şekilde Mersin'de, Adana'da bütün o ulaşım, büyük planlar, büyük ulaşım planlarının hiçbirinin yaşama geçmesine izin vermediler. Dolayısıyla hani Sayın Başak Demirtaş aday olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama ben şunu net bir biçimde söyleyeyim. Bizim araştırmalarımızla, iktidarın araştırmaları da Ankara'da ve İstanbul'da iktidar açısından seçimin çok mümkün olmadığını, kazanmanın çok mümkün olmadığını gösteriyor. O yüzden de
Evet ama daha şimdilik erken hocam, ona da dikkat etmek lazım. Daha da çok var. Bu bağlamda Ekrem İmamoğlu ile Muharrem İnce'nin görüşmesi doğru mu sorabilir misiniz diye sormuşlar.
ya şöyle orada şimdi şunu söyleyeyim. Ekrem Başkan Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin ana aktörlerinden biridir. Dolayısıyla hem genel başkanımızla insanlar görüşüyor hem Ekrem Başkan'la görüşüyor. Bu görüşmelerde de şunu çok net bir biçimde söyleyeyim. Ekrem Başkan bütün bu görüşmelerde karar mercinin parti meclisi olduğunu söylüyor. Yani o ikili görüşmeler elbette ki yapılacaktır ama birilerinin bir takım talebi varsa Ekrem Başkan son derece net ve açık bir biçimde şunu ifade ediyor. Benle görüşebilirsiniz ama karar merci parti meclisidir. Partinin yetkili kurullarıdır. İnce ile görüşmesi, Sayın İnce ile görüşmesi İstanbul'a destek çerçevesinde gerçekleşmiştir. Yarın öbür gün partiye katılır mı katılmaz mı elbette ki parti meclisinde bunu konuşuruz ama Sayın İnce kendisinin bir partisi olduğunu, partisinin de bir takım hedefleri olduğunu da efendim
Sizce katılacak mı? Sizce katılacak mı?
şu aşamada ben çok mümkün görmüyorum. Yani yerel seçimde bir
Peki İzmir adaylığı meselesi bu ciddi mi? Söylenti mi? Neymiş?
yok söylenti. Yani ben öyle bir şey kişisel olarak, kişisel fikrimi söylüyorum. Hiç ihtimal vermiyorum. Yani şöyle İzmir zaten bizim açımızdan hani çok zor kazanılan bir yer değil. Bizim açımızdan İzmir oylarımızı arttıracağımız bir yer. Dolayısıyla adaylık meselesi İzmir'de henüz netleşmiş değil. Elbette ki parti meclisi olarak biz buna karar vereceğiz ama ben Sayın İnce'nin orada bir adaylık durumunun olabileceğine ihtimal vermiyorum. Kişisel fikir olarak söylüyorum.
Şey mi, bu İzmir adaylığı da tabii çok seçilmesi %100'e yakın olduğu için herkes de oradan aday olmak istiyor. Buğra Gökçe mi ön plana çıkıyor? Gerçi sonunda parti meclisi karar verecek ama.
Şimdi ben bir şey söylemiyorum. <laughs> Çünkü rengimi belli etmeyeyim. Şöyle gerçekten çok nitelikli insanlar başvuruda bulundu. Bir kere çok başvuru var. İşimiz çok zor Nevşin Hocam, onu söyleyeyim.
Evet var.
Yani
Şeye bakıyorum bir de ben araya girmiş gibi oldum ama böyle yeni bir jenerasyon anladığım kadarıyla. Genç işte iş insanı, beyaz yakalı falan ama siyasete de kafa yoran, işte biraz siyasette de bağlantısı olan çok böyle bir yeni jenerasyon bu sefer epey bastırıyor ilçe belediyelerinden aday olmak için diye görüyorum ben.
Çok net. Yani değişim çok yaramış, onu gördüm. Yani iyi olmuş, parti iyi gelmiş. Çok nitelikli insanlar, siyasetten uzak duran insanlar elinin taşın altına sokmak istiyorlar. Gerçekten çok iyi insanlarla, çok güzel insanlarla karşılaşıyoruz. Çok mutlu oluyorum. Hani bir genç olarak şu anda parti meclisimizin yaş ortalaması 43. Yani 70 sonrası doğan arkadaşlar, genel başkanımız da dahil olmak üzere. Hepimiz çok gerçekten bu yeni süreçten çok muazzam bir biçimde umutluyuz ve mutluyuz. Yani çok parlak isimler. Yani o kadar nitelikli ve o kenti, o ilçeyi yönetebilecek potansiyele de sahip insanlar. O yüzden işimiz zor. Yani bu insanlar içerisinden birini, ama şunu da söylüyorlar. İster aday olalım, ister olmayalım. Çalışmaya devam edeceğiz, mücadele devam edeceğiz. Kentlerimizi bu talan, bu yağma anlayışından kurtarmaya, korumaya devam edeceğiz. Bunu çok net bir biçimde söylüyorum ama dediğim gibi 16 bine yakın aday var. Bunların hepsiyle görüşmek zor ama yapacağız.
Hı.
Başka çaresi yok.
Peki Ufuk Aytaç diyor ki CHP'nin bu seçimde aslında diyor işi çok zor. Muhalefet Cumhur İttifakı karşısında parçalanmış vaziyette. Çünkü MHP ile AK Parti de böyle bizim aramız gayet iyi. Büyük şehirler konusunda anlaştık zaten. Aramızda paslaşarak başkan adayı çıkaracağız. Sıkıntı yok mesajı veriyor. Ama burada işte İYİ Parti bir tarafta, HDP'le nasıl olacak belli değil. Onun için sanki işiniz zor mu bu seçim biraz daha?
1977'de Bülent Ecevit Gaziantep mitinginde şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki bütün kurtlar diyor Adalet Partisi ile birlikte seçime girse de halkımız kuzu olmadığını ortaya koyacaktır diyor. O seçim sonrası Cumhuriyet Halk Partisi tek başına %41.4 oy alıyor. Ve ilk defa bir Cumhuriyet Halk Partisi çok partili hayata geçtikten sonra tek başına iktidar olma fırsatı yakalıyor. Bazen tek başına kaldığınız ya da girdiğiniz zaman sizin için dezavantaj görülebilir. Ama mesele o koşul ve süreçleri tersine çevirecek cesarete sahip olmaktır. O konuda kararlıyız. Yani bizim tek başına seçime girmemiz bizim için dışarıdan göründüğü gibi bir dezavantaj olarak görülebilir. Ama buradaki mesele iyi adaylar çıkarıp doğru politikalar, doğru söylemler geliştirdiği zaman çok geniş kesimleri yanınızda alabilirsiniz. Hiç size oy vermemiş kesimleri de yanınıza alabilirsiniz. Ayrıca bence iktidarın işi daha zor.
Hani %52, %48'lik bir denge var. Türkiye'de maalesef oluşmuş bir denge. O dengede biz %48'i korumak gibi derdimiz yok. O %52'yi kendimize çekmek gibi bir çabamız var. Bizim bundan sonraki temel meselemiz o %52'yi, o aç ve yoksul bırakılmış geniş kesimleri, yani işte siz bütün yayınlarınızda anlatıyorsunuz. Yani ortaya çıkılmış bu rezillikleri, bu çürümüşlüğü, bu yolsuzlukları, bütün bunlara meydan okuyacak bir, şöyle söyleyeyim, bizim açımızdan mesele sadece iktidar değildir.
Hı.
Türkiye'de bir düzen değişikliğidir. Yani Türkiye'de bir düzeni değiştirmeye talibiz biz. Yani mesele iktidar meselesi değildir.
Şimdi aslında bu tabii her seçim Türkiye'de hayati de bu yerel seçim CHP açısından şöyle hayati bir, anladığım kadarıyla bu yani sizin yeni yönetimin bir rüştünü ispat etme veya tam aksi seçimi olacak. Eğer İstanbul kaybedilirse, Ankara ya da ikisinden birisi kaybedilirse mesela ne olur?
Doğru.
Bütün parti yönetimi istifa mı eder? Böyle bir şey konuştunuz mu? Ne olacak?
Hiç bu olasılığı konuşmadık. Böyle bir olasılığın da olduğunu düşünmüyoruz. Şöyle, yani biz İstanbul'da da Ankara'da da sadece buraya odaklanan bir anlayışımız yok. Biz Balıkesir'i kazanacağız, biz Bursa'yı kazanacağız. Çok az oyla kaybetmiştik geçen seçimde. Genel başkanımızın memleketinde iddialıyız. Yani Manisa'da iddialıyız. Manisa'yı almak istiyoruz. Manisa'nın da kendi evladına sahip çıkacağını düşünüyoruz. Manisa'yı, Bursa'yı ve Balıkesir'i almış bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz 2024 yılında bir genel seçimin, bir erken genel seçimin zorunlu olduğunu düşünüyoruz.
Hı.
Çünkü onlar ekonomiyi soğutma derdine girecekler. Yani insanları aç ve yoksul bırakarak, evlerinde bırakarak enflasyonu düşürme çabası içerisine girecekler. Yoğun ve kitlesel bir işsizliği bu halka dayatacaklar. Ama biz bu oyunu bozacağız. Tatar Ramazan'da öyle bir cümle geçiyor ya, biz bu oyunu bozarız. O yüzden biz bu oyunu bozacağız.
Yani işte dediğim gibi CHP açısından da CHP'de rüştünü ispat etme şey olacak. Eğer başarılı çıkarsa bu seçimden erken seçim gündeme getireceksiniz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Buna zorlamaya başlayacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hiç yani seçim bittiği andan itibaren, yani biz çünkü bu uygulanan IMF programının, IMF'siz IMF programının, bu geniş kesimleri yoksullaştıran, açlığa, işsizliğe mahkum eden bu programın bir kader olmadığını, Türkiye'nin ekonomi sorununun olmadığını, Türkiye'nin bir yönetim sorunu olduğunu, yönetimden kaynaklı olarak bir ekonomik kriz yaşadığımızı halkımıza anlatacağız. Yerel seçimde de bunu anlatacağız. O yüzden bizim için mesela yerel seçimde öncelikli mesele kent yoksulluğunu, kentteki işsizliği, kentteki açlığı bitirmek olacak. O yüzden Türkiye'nin en kapsamlı sosyal yardım, sosyal destek programını açıklayacağız yerel yönetimlerde. Ama bundan ayrı olarak da seçim bittiği andan itibaren de Türkiye'de bir yönetim meselesi, bir yönetim sorunu olduğunu herkesle paylaşacağız.
Hı.
Bambaşka bir parti tablosu ve güçle ben erken genel seçimin zorunlu olduğunu halkımız tarafından anlaşacağını düşünüyorum.
Peki. Çok iyimsersiniz. Biz seçmen olarak bu kadar iyimser değiliz diyenler var. Nazlı Sinanoğlu da Yılmaz Büyükerşen'in aday adaylığını sormuş.
Şöyle, Aklın <laughs> kötümserliği, iradenin iyimserliğine sahip insanlarız. İyimseriz, şöyle iyimseriz. Yani bu ülke çok zor koşullarda daha önce de geçti ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak daha önce de ilk yüzyılda bu ülkeyi bir araya getirdik, yeni bir ülke kurduk. Şimdi tarihsel bir sorumluluğumuz var. O sorumluluk çerçevesinde devrimci bir iradeye sahibiz. O elbette ki her devrimcinin sahip olduğu, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o özgüvene biz de sahibiz. Onu söyleyeyim. Gücümüzü oradan alıyoruz. Yılmaz Hoca ile ilgili şunu söyleyeyim. Ya Yılmaz Hoca partiler üstü bir insan. Yani bir kent yaratmış bir insan, bir kent inşa etmiş bir insan. Bizim açımızdan Yılmaz Hoca'nın adaylığı tartışılmaz. Yani Yılmaz Hoca sıradan bir aday, sıradan bir belediye başkanı değil. Türkiye'nin herkesin hemen hemen saygı duyduğu, gerçekten de yani Eskişehir'e gittiğiniz zaman bir kentin sanatla, bir kentin edebiyatla, bir kentin mimariyle nasıl gerçekten inşa edilebildiğini görürsünüz. Doğru, bir tane gökdelen göremezsiniz. Çünkü orada ranta, imara açılmış bir alan yok. Halen o kimliğini koruyan, bir kent kimliğini koruyan, Ankara'nın, İstanbul'un mevcut iktidar tarafından bozulan silüetlerine tam tersine kent kendi kimliğini korumuş, kendi varlığını korumuş.
O zaman çıkabilir parti meclisinden diyorsunuz.
Yani ben bir sorun çıkacağını zannetmiyorum Yılmaz Hoca konusunda. Yılmaz Hoca dediğim gibi bizim açımızdan bir değerdir. O yüzden o değere sahip çıkacağız hep birlikte. Yılmaz Hoca'nın seçilmesi için de iyi bir biçimde, güçlü bir biçimde seçilmesi için de mücadele edeceğiz. Ben Eskişehir halkının da kendi değerine sahip çıkacağını düşünüyorum.
Peki, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Bütün izleyenlere saygılar sunuyorum. Sadece kötümser olmasınlar. Zorlu zamanlardan geçtik, geçiyoruz. Ama hani şunu bilsinler, her zaman bir umut ve her zaman bir alternatif var. Yeter ki bir araya gelelim.
Peki, sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin.